Merhaba arkadaşlar. Size bugün Town beş, Oxelo Town beş X L Adult Scooter'ımı tanıtmak istiyorum. Aslında son dönemlerde çok görmeye başladık bu tip scooterları. Bunlar hepimizin çocuklarında, en azından benim üç yaşında bir kızım var, onun var. Ee, bu scooterları görüyoruz. Ben de onunla vakit geçirmek için kendime uygun bir tane arıyordum. Çok fazla Türkçe inceleme falan da göremedim. O yüzden bunu belki benim gibi düşünen, kırk yaşını geçmiş böyle çocuğuyla vakit geçirmek isteyen babalar olabilir. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir model bu. Fiyatını ve özelliklerini size paylaşmak istiyorum. Bu X L Adult modeli, ıı, yaklaşık dört nokta yedi kilo ve <clears throat> kendi kullanım ve yurt dışı şeyine baktığınız zaman kitapçığına iki ile beş kilometre arası, e, mesafeler için uygun olduğu söyleniyor. Yani bu scooterlarda iki beş kilometre arası mesafeleri, tabii yurt dışında bunları kullanmak için özel yollar, alanlar ve çok düzgün, e, medeni, e, yol sistemleri olduğu için vatandaş bunu iki beş kilometre arası, hatta beş kilometreye kadar bunu alıp işine gücüne bile gidebiliyor. Ee, bu dediğim gibi Town beşin X L, Adult X L modeli. Bunun Town beşin daha Easy Fold modeli de var. O biraz daha pahalı. Bunun fiyatı, ben bunu, e, Decathlon'dan yaklaşık iki yüz yetmiş sekiz iki yüz seksen lira gibi bir fiyata aldım. Ee, o biraz daha üç yüz liranın üzerindeydi. Ne farkı var? Bunun ben öyle fark ettim ya da lastikleri, jant büyüklüğü daha büyük geldi bana. Büyük jantlı geldi. Bu bir avantaj olabilir diye düşündüm. Artı, e, yani sonuçta, e, çok yüksek paralar da vermek istemediğim için fiyat performansı kendimce bir hesap yapıp bunu almaya karar verdim. E, bunun katlama mekanizması şöyle göstereyim. E, buradaki kilidi geriye doğru çekiyorsunuz. Daha sonra buradan bastırarak hemen katlanabiliyor. Tabii diğer dediğim üst modelinde katlama mekanizması biraz daha kolay. Belki fiyatının daha yüksek olma sebebi o. Ya bu da kolay. Aynı zamanda <clears throat> gördüğünüz gibi elcikler de istenirse buradan, eee, sökülebiliyor ve sökülüp bu da katlanabiliyor. Dolayısıyla bunların bu iki elcik de yana doğru böyle düşüyor ve dolayısıyla bir de kapattığınız zaman yaklaşık büyük bir sopa kalınlığında oluyor ve bunu hemen bagajınızda taşıyabiliyorsunuz. Dediğim gibi dört nokta yedi kilo, çok ağır bir şey, scooter değil. Eee, E, kullanması çok kolay. E, gördüğünüz gibi fren mekanizması arkada. Basma tabanı kaymaz bir malzemeden yapılmış. Daha doğrusu onun üzerine kaymaz bir malzeme konulmuş. Dolayısıyla kayma gibi bir olmuyor. Dediğim gibi manevrası iyi. E, gidonu üç kademe ayarlanabiliyor. Ben en üst kademede kullanıyorum. yüz kiloya kadar e, taşıyabildiği söyleniyor. Ben seksen iki kiloyum, dolayısıyla bana uygun bir scooter. Bunun Town yedi, Town dokuz gibi modelleri de var. Elden frenli olanlar var. Ee, bisiklet gibi frenleri olanlar var. Fakat dediğim gibi fiyat performans onlar beş yüz, altı yüz, yedi yüz bin gidiyor. Ben hani bir böyle bir makineye çok da yüksek fiyat olmak ödemedim. Aslında dediğim gibi kızımla vakit geçirirken biraz da kendim eğlenmek istedim. Ee, çok da keyifliyiz, ikimiz beraber kullanıyoruz. O kendi scooterını kullanıyor, ben bunu kullanıyorum. Dolayısıyla dediğim gibi biraz küçük araştırma yapmıştım yabancı sitelerden. Pek de dediğim gibi Türkçe bir incelemesini göremedim. Düşünen varsa tavsiye ederim. Gayet kullanışlı bir makine. E, şu anda ben Maltepe'de Or zannedersem Orhan Gazi Parkı burası. Çok büyük bir yer ve bu maviyle gördüğünüz zemin işte bu tip scooter, bisiklet ve kaykay kullanmak için çok ama çok güzel yapmış. Herhalde İstanbul Büyükşehir Belediyesi yapmış galiba. Park çok büyük ve kilometrelerce gezilebilecek scooterlı alanınız var. İnanın çok keyifli oluyor. Hava da güzel. Şu anda bayram, bayramın ikinci günündeyiz. Ee, İstanbul'da biliyorsunuz çok da kalabalık değil. Biz de kızımla scooterımızı, scooterlarımızı aldık. Eşim, ben, kızım. Ee, burada havanın tadını çıkarmaya çalışıyoruz. Ben profesyonel bir inceleme yapmak istemedim. Bir kullanıcıyım. Memnun olduğum yerlere evet iyi gidiyor. Ee, gerçekten hani düz bir yolunuz olsa iki beş kilometre falan çok rahatlıkla bu beş kilometre kadar deli gibi scooterla gidilir. Ee, sadece hmm, e, eksik yönü ya ne bileyim böyle hani bizim motosikletlerde hep söylediğimiz yan ayak, küçük bir yan ayak koysan iyi olurmuş. Çünkü scooter'ı işte böyle bir yere dayamak zorunda kalıyorsunuz sürekli. Mesela bir yere gidiyorsunuz, scooter'ı koyacaksınız, kahve içeyim diyorsunuz. Yani iki saat katlamakla uğraşmak yerine yan ayağı olsa şak diye onu takabilirsiniz. E, Oxelo markası, bunlar Fransız markası bildiğim kadarıyla. Oxelo çok Decathlon'da özellikle çok satılıyor. Bu markanın hmm, yedek parçaları falan çok rahat var. Abi scooter'ın ekonomik ömrüne kadar ya da kullanım ömrüne kadar gerçekten bilmiyorum. Sağlam gözüküyor. Ee, çok hor kullanmadığınız sürece iyi. E, bu arkada görmüş olduğunuz scooterları, scooter stickerlarını ben yapıştırdım. Kızımla beraber yapıştırdık bunları. Dolayısıyla hani bu ee, şöyle söyleyeyim.
O, o stickerlarda yaklaşık beş liraya yaklaşık on on beş tane çift sticker veriyorlar. E, scooter sticker'ı diye isterseniz Decathlon'dan almıştım. Kızımla eğlence olsun diye yapıştırdık. Dolayısıyla bu kadar arkadaşlar. Ben size genel olarak e, Oxelo Town beş X L modelini e, tanıtmak istedim. Düşünen arkadaşlar varsa gerçekten ah benim gibi böyle sürekli arabayla işe gidip gelen, hafta sonları birazcık çocuğuyla vakit geçirirken kendisi de eğlenmek isteyen kişiler için bence ideal bir makine. Çok para ödediniz. Bunun bir alt, pardon onu da söyleyeyim. Bunun bir alt modeli var. O yüz doksan dokuz lira falan ama onun lastikleri biraz daha ufaktı. Bana biraz hmm, ne bileyim pek şey gelmedi. O da yüz kiloya kadar taşıyordu. Bunu tercih ettim. Bir yetmiş seksen lira daha fazla ödeyip. Dolayısıyla bu aslında en altın bir üst modeli. Adult scooter, yani yetişkinler için olan scooterların en altın bir üst modeli diye gördüm. Ee, gayet memnunum. Düşünenler varsa tavsiye ederim. Hepinize kolay gelsin. Bu arada iyi bayramlar, bayramda olduğumuz için. Bu dakikaya kadar beni izlediyseniz de çok teşekkür ederim. Evet, şu güzel ağacın görüntüsüyle size veda edeyim. İyi bayramlar.